Dayı peki bu adamı kimse kullanmıyor müdür lan? Yarın öbür gün gelip bize zıplamasınlar sonra. Lan kimdin mülk adam için silah sıkar oğlum? Bir abisi de varsa en fazla iki tokat çekip çorbasına bakıyordur. Hadi yeni silah çekerse. O kadar para var üstlerinde. Adam boş gezer mi? Lan isterse sözlü çeksin. Onu patlatmak kötü ister. Onda da o kadar yürek yoksa gidip de dümbüklük yapmazdı kardeş. Adam vurma kavrat satmaya benzemez. Bak altına işemezse o zaman konuş. Olsun kardeş. Yavru kediyi bile köşeye sıkıştırsan cırmalar değil mi? Ben de onu duyurum işte. Aynen. O yüzden tedbiri elden bırakmayacağız. Cüyo, sen dümencimiz olacaksın. Abi ateşini rica edebilir miyim ya? Ateş yok. Ateşin yoksa saatin de mi yok? Ne diyorsun lan? Sen, sen ne diyorsun lan? Amına kodumu tutun be! Sür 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 sür. Ne oldu lan? Özgür'ü adamı vurdu lan.